Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu balinaları gitti, SHIB milyarderi adresleri %0,7'ye düştü. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. SHIB'in varlıklı bireyler arasındaki popülaritesi hızla azalıyor ve nedenleri sizi şaşırtmamalı. Shiba Inu, SHIB milyarder sahiplerinin sayısı hızla düşerken sürekli olarak bel kemiğini kaybediyor. Son verilere göre bu seçilmiş grup hızla küçülüyor. Son istatistiklere göre SHIB sahiplerinin yalnızca %0,7'si artık SHIB açısından milyarder olarak kabul edilebilir. Önemli hissedarların yüzdesindeki bu düşüş, kar elde etmenin SHIB piyasasında baskın bir trend haline geldiğinin açık bir göstergesidir. İlginç bir şekilde, büyük SHIB sahiplerinin yüzdesi düşerken bile, büyük sahiplerin net akışı gibi bazı ölçümler farklı bir hikaye gösteriyor. Büyük sahiplerin net akışındaki 7 günlük değişim, tipik olarak satın alma baskısında bir artışa işaret eden %1024,86 gibi muazzam bir seviyede bulunuyor. 30 günlük değişim ise %22,71'lik düşüşle farklı bir tablo sunuyor. Bu inişli çıkışlı değişimlere rağmen, daha uzun bir süre boyunca, 90 günlük değişim genel olarak %199,49'luk pozitif bir trend sergiliyor. Ancak bu oranlar yanıltıcı olabilir. Bu büyük yüzdesel değişikliklere rağmen, SHIB hacmindeki gerçek artış çok daha az önemli. Bu tutarsızlık, kripto piyasasının oynaklığına ve şu anda bir katrilyon madeni para olan muazzam SHIB arzına bağlanabilir. Azalan milyarder sahibi sayısı ve artan kar elde etme davranışı, SHIB pazar dinamiklerinde önemli bir değişime işaret ediyor. Bu, az sayıda yatırımcının büyük miktarlarda SHIB tutmaya devam ederken, birçoğunun kar elde etmeyi seçtiğini ve böylece artan piyasa oynaklığına katkıda bulunduğunu gösteriyor. Her zaman olduğu gibi, kripto para birimlerine, özellikle Shiba Inu gibi meme paralara yatırım yapmak, oldukça spekülatif yapıları nedeniyle risklidir. Yatırımcılar, herhangi bir yatırım kararı vermeden önce bilgi sahibi olmalı ve durum tespiti yapmalıdır. Halihazırda, SHIB yatırımcılarının yalnızca küçük bir kısmı, bu öngörülemeyen pazarın değişen dinamiklerini yansıtan milyarder kategorisine giriyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.